Herkese hayırlı günler. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun konusu Doğan Yıldız Salih İmancı maçı. Dün akşam oldu bu maç. Ee, maçı bizim tabii Doğan Yıldız kaybetti. Belki biliyorsunuzdur. Ee, olay şöyle arkadaşlar. Ya sonuçta olay şu derken maçı kaybetti. Yapacak bir şey yok. Sonuçta bu boksta, e, sporda böyle şeyler olur. Ha, bazılarınız belki sevinmiştir, bazılarınız belki üzülmüştür. E, da, tabii ki Doğan'ın daha önce böyle sert davranışları, e, agresif davranışları bazılarını da belki e, ona karşı e, bilemiş de olabilir. Ki olmuştur illaki. Ama tabii ki bu boks maçlarında şöyle bir şey var. Hiç kimse ben yenileceğim demez. Genelde hep agresif konuşulur. Yani bu boks maçlarının, boksörlerin artık bunu türbüne oynamak mı dersiniz, neye dersiniz bilmiyorum. Bu şekilde bir söylemleri oluyor. Ha, Doğan belki e, söylenmemesi gereken laflar da söylemiş de olabilir. E, çok da fazla takılmamak lazım bu konuya. Şimdi gelelim asıl e, eleştiri yapacağım konuya. Biz daha önce biliyorsunuz Fugan'la, e, Fugan diye bir arkadaş var. Bu Savaş Cebeci'nin arkadaşı. Onunla da e, bir iki video yapmıştık Doğan'la falan filan. Şimdi Doğan'a bizim en büyük eleştirimiz şeydi, e, kondisyon ve antrenmanı çok fazla yapmadı. Gerçi hani kendi ben sağlam antrenman yapıyorum, her gün yapıyorum falan filan diyor ama bence çok fazla böyle e, antrenmanda yaptığını zannetmiyorum. Kondisyon olarak çok kötü değildi e, bu maçta ama e, bence iyi de değildi kondisyon olarak. Kondisyonu çok iyi olsaydı, en az bir yüzde otuz daha kondisyonu iyi olsaydı maçı alma ihtimali çok daha yüksek olurdu bana göre. Tabii karşısındaki insan da sağlam bir delikanlıydı. Salih İmancı. Ama tabii maçı da bence hakkıyla aldı işin doğrusu Salih dayı. İşte biz hep e, Doğan'a işte antrenman yap, kondisyonunu arttır, işte daha olayı e, ciddiye al gibi telkinler yaparken işte yapıyorum, ediyorum falan filan. Ama dediğim gibi çok da fazla e, böyle üzerine düştüğünü zannetmiyorum. Yani işi biraz basite alıyordu işin doğrusu. İşte dediğimiz gibi yani bu, bu işler olabilir. Ha ben bugün beni de davet etmişti Doğan maça. Belki bazılarınız merak eder. Niye maça gitmedin gibilerinden. Ee, bugün kemoterapi gördü babam. Ee, biliyorsunuz hastaneye iletip getiriyorum. Beni takip edenler bilir.
on, on ikide falan e, ilaç geldi. Biz de akşam altı, altı buçukta falan hastaneden çıktık. Tabii İstanbul'a gitmem yorulduğum için e, sıkıntılı olur diye, yorulduğum için sıkıntı olmazdı da gitmedim. E, olay böyle arkadaşlar. Şimdi maçı birazdan e, seyredeceksiniz. Yorumları da size bırakıyorum. Ama çok böyle agresif yorum yapmaya da gerek yok. Sonuçta bu bir spordur, bir maçtır. Biri kaybedecek, biri kazanacak. Bunu kaybeder, diğerini kazanır. Ee, ama dediğim gibi Doğan'ın kondisyonunu biraz daha arttırması lazım. Antrenmanlarını bayağı da bir ciddiye alması lazım. İsterseniz şimdi maçı seyredelim. Yorumlarda buluşalım. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet, Burhan Hocam ne diyorsun? Erken biter diyorsun değil mi karşılaşma?
Erken biter. Erken biter.
Tabii daha böyle üst sikletteki karşılaşmaların daha renkli, daha heyecanlı e, geçtiğini söylemek mümkün.
Ve birinci round çok hızlı başladı.
Her iki sporcu da birbirine gel gel çekiyor adeta. Yani izleyiciler şu anda adeta çıldırmış durumdalar. Tam aslında göz göze e, hoş geliyor ağır siklet, daha siklet yukarı olduğu zaman.
Ağır ağır ağır. Evet. Bunların nakavtları da çok acı.
Ama işte burada çok sert oluyor nakavtlar. Bir düştüğün zaman bir daha yerden kalkamıyorsun.
Evet.
Her iki sporcuya koca bir alkış gelsin mi? İstanbul!
Birazcık seyircilerin sesini dinleyelim. Müthiş bir destek var.
Evet. Yani adam beton gibi çişlemiyor ya.
Değil mi? Hiçbir şey olmuyor.
Evet. Bak baksana. Müthiş.
Aslında biraz böyle yağlı gözüküyor vücut, değil mi?
Çok sert duruyor.
Ee, ama beton gibi dediğin gibi sporcu. Şimdi fiziki yönden her iki sporcu arasında ciddi bir fark var. Kas farkı var.
Ciddi bir fark var.
O anlamda da enteresan bir maç değil mi?
Evet.
Arkadaşlar, herkes bir oturabilir mi lütfen?
Puan olarak da önde.
Herkes, hakemlerin uyarıları var. Herkes otursun lütfen.
Evet, ilk round sona eriyor.
Ve birinci round sona erdi D J. Hadi coştur bizi biraz.
İkinci round başlayacak birazdan.
Evet, birinci round
Ve nefes kesen maçta ikinci round başlamak üzere.
kırmızı köşe çok açık ara öndeydi ama tabii ki hakemlerin değerlendirmesi ne olur onu bilemeyiz.
İkinci round!
Valla Kongolu sporcu beton gibi, beton.
Evet.
Beton gibi, beton. Bakın şimdi sağlı sollu yumruklar. Rakibinin gücünü emiyor adeta rağmen. Kilosuna... Yani Doğan bir anda
Evet, faul. Faul. Enseden tutup çekip vurduğun zaman faul.
tabii tabii bir anda böyle bir coştu diyebiliriz. Kongolu Kamba Kazola yani çok sinirini bozdu Doğan'ın. Doğan o kadar çalışıyor ama rakibi adeta kale gibi karşısında durmaya devam ediyor.
Evet. Evet. Üçü bir seferde olduğu zaman puan düşer.
Evet.
Hakem uyarıyor, iyi yakaladı. Çünkü enseden çekip vurduğun zaman tehlikeli.
Tabii bu teknik detayları da sevgili hocamızdan alıyoruz.
Evet.
Murat hocamızdan.
Doğan'ı sıkıştırdı Kamba ama Doğan şimdi sağ sol sağ sol güzel yumruklarla Doğan rakibini köşeye sıkıştırdı. Doğan düşürebilir.
Koca bir alkış gelsin mi?
Düşürebilir rakibini artık. Doğan çok iyi çalışıyor. Doğan vuruyor vuruyor, düşecek. Düşecek mi? Bir şey olmadı. Bir şey olmadı.
Yok, gard, gardında. Kendisini güzel korudu.
Arkadaşlar aşağı inin. Aşağı inin.
Şimdi bu sefer Kamba Kazola sağlı sollu yumruklarla
Heyecanınıza lütfen sahip çıkın. Alkışlarınızla destek verin.
rakibini bir tarttı.
Sporcular sizi duyabiliyor. Sesinizle, sloganlarla, alkışlarla destek verin onlara.
Tabii Doğan şu anda yani bu roundda daha fazla puan alıcı yumruklar, tekmeler yine sıkıştırdı. Aa, boşluğa gelirse yıkabilir artık orada.
Evet.
Bir tane şöyle sağlam bir...
Ringe vurmayın. İkinci round sona erdi.
Doğan Hocam ne diyeceksin? Ee, Burhan Hocam ne diyeceksin? Doğan'ın bu
Ya Doğan'ın
Ceza yemeyin arkadaşlar,
roundda daha
Doğan'ın
ceza.
etkili olduğunu gördük.
köşesi maçı kaybettirecek.
Ceza yemeyin, ringe vurmayın.
Yani bu şekilde olmaz. Çünkü bu şekilde sporcunun da motivasyonu kaybolur. Bu şekilde bak mesela rakibin köşesinde iki kişi var.
D J.
Yani bu kadar kalabalığın bir anlamı yok.
Ecmet Sırma milli takımına, antrenörümüze bir hatırlatmamız var.
Aslında müdahale edilmesi lazım ama
Bir daha ringe vurulursa maç iptal edilecek hocam.
yani yani evet.
Sizden anlayış bekliyoruz. Çünkü burada profesyonel olarak yapıyoruz. Heyecanınızı anlıyoruz. Lütfen rahatlayın.
Çok coşkulu bir köşe.
İki antrenör olsun sadece yukarıda.
Çok coşkulu bir köşe.
Coşkulu bir köşe ama işte sporcunun da yani e, konsantrasyonunu bozuyor.
Hakemlerin belirlediği kurallara uyalım lütfen. Sadece iki antrenör. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani kendi sporcusunun konsantrasyonu şu anda sıfır ettiler.
Heyecanınızı anlıyoruz. Lütfen unutmayın. D J gönder müziği.
Zaten puan olarak da geride şu anda. Bakalım.
Sen ne diyorsun hocam? Bu roundu çıkartabilir mi Kongolu sporcu Kamba Kazola?
Hey, hey, hey.
Kongolu sporcu çıkaracak gibi duruyor. Ama ilk iki roundda çok önde yani puan olarak baktığımız zaman Kongolu sporcu aslında önde. Tabii bir knockout falan gelmezse büyük ihtimal maçı alır gibi gözüküyor.
Ve lütfen heyecanınıza hakim olun arkadaşlar. Üçüncü round başladı.
Oo, şimdi Kongolu sporcu biraz hızlı girmesi lazım.
Evet, hızlı girdi.
Puan alıcı darbeleri indirmesi gerekiyor. Çünkü Doğan'ı sıkıştırdı. Doğan'ı sıkıştırdı, Doğan sarılıyor.
Alkışlar nerede alkışlar? Harika bir maç. Nefis bir karşılaşma.
Yani gecenin en güzel karşılaşmalarından bir tanesi diyebiliriz.
Yüzdüler yüzdüler artık üçüncü rounddalar.
Doğan ellerini kaldır Doğan!
Evet.
Doğan durduktan sonra bir iki darbe vurdu. Doğan'dan o bir sert geldi ama rakipte de çok iyi çene var ya. Çok iyi çene var.
Çok güçlü. Yok, Doğan, Doğan çok yoruldu. Yani bir darbede de gidebilir.
Doğan son bir hamleyle yine sağlı sollu yumruklarla gitmeye çalışıyor ama çok böyle etkili yumruklar gelmiyor. Çok koordineli yumruklar izleyemiyoruz Doğan'dan. Tabii bunun da yorgunlukla çok ciddi bir bağlantısı var.
Evet.
Bakın Kamba Kazola'ya, bakın Kamba Kazola'ya.
Yanlış.
Olmaması gerekiyor. Bunun olmaması gerekiyor.
Faul yapıyor.
Bunun olmaması gerekiyor.
Doğan, Doğan çok zor durumda şu anda.
Doğan'da da bir burnunda bir kanama var.
Ya burnu, evet, burnu kanadı.
Ama Kamba Kazola yani adeta çelik gibi çelik.
Çelik, evet.
O kadar darbe aldı, yıkılmadı. Şimdi çalışıyor Doğan'a sağlı sollu yumruklarla. Yani boksu çok iyi. Doğan da çok sinirlendi bu arada. Murat Hocam çok sinirlendi Doğan. Farkında mısın?
Ya sinirlenmesine gerek yok. Maçını yapsın yeter. Ha, taktik dövüştüğü, yani dövüşse maçı alır ama şu anda Doğan bitti. Yok. Evet.
Kamba'dan yine sağlı sollu yumruklar geliyor.
İki tane daha olsa düşer. Evet. Faul.
Yani hakikaten çok enteresan bir karşılaşma izliyoruz. Hani keşke bir dördüncü round, beşinci round olsa dediğimiz maçlardan bir tanesi. Dönerek elbow yapmaya çalışıyor Doğan ama hedefi bir türlü tutturamadı. Tuttursa da karşısında yıkılmayan bir rakip var.
Evet. Doğan Doğan gitti.
Çok sinir bozucu dövüşüyor Kamba Kazola. Rakibinin sinir uçlarıyla oynuyor adeta.
Bit.
Doğan vurdu vurdu yıkılmadı.
Evet, Doğan neredeyse gidiyor. Evet. Maç bitti.
Yani çok acayip bir maç seyrettik. Çok acayip bir maç seyrettik.
Ve mücadele sona eriyor. Bakalım kim kazanacak bu
Şu ana kadar dörtte dört gittin Murat Hocam.
zorlu mücadeleyi.
Bu maça ne diyorsun?
Kazanan olacak mı?
Ya maçı Kongolo aldı.
O da belli değil. Belki de ekstra round da olabilir.
Ama ekstra round verirlerse de haksızlık olur diye düşünüyorum.
Ama hakemler ne diyorsa o olacak.
Normalde Kongolo aldı maçı.
Cengin talihi bize yol veriyor.
Bekliyoruz bakalım ekstra round gelecek mi?
Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cengi talihi bize yol veriyor. Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Adamoğlu kazanana ve ikinciye ödülünü takdim etmesi için Tellioğulları'nı davet ediyoruz. Köftesiyle gönüllerde taht kuranı Tellioğulları. Reklam aldık. Peki artık kazananı belirleme zamanı. Ve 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 kırmızı köşe Salih İmancı.